Kur'an'da sıklıkla biz melek diye bir tabir görüyoruz. Kur'an'da geçen bu tabir iki farklı formda geçer. Bu melek kavramının formlarından bir tanesinin kökü uluk köküdür. Bu sözcüğün anlamı elçi göndermek demektir. Bu sözcüğün Türkçemize geçmiş iki farklı formunu biz kullanıyoruz aslında. Bir tanesi ulak, haberci demek.
Evet.
Diğeri de elek, İyi ile kötüyü birbirinden ayıran demek. Bu sözcük iyi ile kötüyü birbirinden ayıran haberci demektir. Bu tanım tamamen Kur'an'ı, Kur'an ayetlerini tarif eder. Yani Allah Kur'an ayetleri için kullanır o tabiri bu kitabın içerisinde. Orada M ekti, burada kelimenin orijinalinde var. M, L, K harflerinden oluşan sözcüktür bu. O kökten türeyen melektir. Bu sözcük, ya M, L, K harflerinden oluşan sözcük, mülk, malik, melik, melike sözcüklerinin de köküdür aynı zamanda. Melek sözcüğü, bunların her ikisinde çoğulu melaike sözcüğüdür.